Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Bizleri ve bütün kainatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz, rahmetiyle bütün varlığı, kainatı kuşatan Rahman ve Rahim olan Rabbimiz, yerin ve göklerin yegane sahibi, kalplerimizin, sırlarımızın, niyet, gaye ve hedeflerimizin yegane maliki Yüce Mevlamız, hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sen kabul eyle. Salatu selamımızı, tahiyyatü ikramımızı, her türlü ihtiramımızı Peygamber Efendimiz, insanlığın rehberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun al, ashab ve etbaına gönderiyoruz. Ne olur kabul eyle Allah'ım. Sana layık bir kul olamayışımızın mahcubiyeti içerisinde divanına durduk. Şükrümüzü hakkıyla eda edemeyişimizin bilincindeyiz. Bizi huzurundan boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi, kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız zikirlerimizi, tesbihatlarımızı, dua ve niyazlarımızı, ibadet ve taatlerimizi, hayır ve hasenatımızı en güzel şekliyle kabul eyle Allah'ım. Bize bahşettiğin ömür sermayemizi rızana uygun geçirmeyi nasip eyle Allah'ım. Bizleri sana layık bir kul, Habibine layık bir ümmet eyle Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle Allah'ım. Kerim kitabımızı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini doğru anlayıp hakkıyla yaşamayı bizlere lütfeyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, bizleri baş tacımız ana babalarımıza hayırlı evlatlar eyle. Hayatımızı paylaştığımız eşlerimize, göz aydınlığımız biricik yavrularımıza karşı görevlerimizi hakkıyla yapabilmeyi ihsan eyle Allah'ım. Onlara sevgi, şefkat, merhamet, ülfet ve muhabbetle muamele etmeyi nasip eyle Allah'ım. Vedud ismi şerifin tecellisiyle eşlerimizle, çocuklarımızla aramıza sevgini vaz eyle Allah'ım. Ailelerimize huzur ve mutluluk ihsan eyle Allah'ım. Helal rızık nasip eyle Allah'ım. Rabbimiz, yalnız sana güvenip dayandık, yalnız sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız diye yakaran İbrahim Aleyhisselam'ın lisanıyla sana yalvarıyoruz. Huzuruna tertemiz yüzle, salih amellerle varmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Bedenlerimize sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Eğer kendilerine azap edersen onlar senin kullarındır. Şayet onları bağışlarsan aziz ve hakim olan sensin diye yalvaran İsa Aleyhisselam'ın lisanıyla sana iltica ediyoruz. Hata ve eksiklerimize bakıp bize azap eyleme Allah'ım. Rahman ve Rahim olansın. Bizlere mağfiret eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden hiç düşürmediği dua ile sana yöneliyoruz. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, sen kerimsin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, kendi katından bize bir rahmet ver ve işlerimizde doğru karar aldırma imkanını ver ve işlerimizde bize bir fereç ve çıkış yolu nasip eyle Allah'ım. Yalnız sana teslim olduk, yalnız sana inandık, yalnız sana güvendik, yüzümüzü yalnız sana çevirdik. Allah'ım, hoşnutken de, öfkeliyken de içten ve samimi söz söylemeyi senden diliyoruz. Fakirlikte de, zenginlikte de iktisatlı olmayı senden diliyoruz. Allah'ım, senden tükenmeyen bir nimet diliyoruz. Senden hiç bitmeyecek bir sevinç diliyoruz. Acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan ve kabir azabından sana sığınıyoruz. Nefsimize takvayı nasip et ve onu arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun dostu ve velisi sensin. Allah'ım, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul olunmayan duadan sana sığınırız.
Sevgili Peygamberimize Firdevs cennetinde bizleri komşu eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizi her türlü bela, musibet, bütün tehlikelerden muhafaza eyle Allah'ım. Hasta kullarına şifalar, borçlu kullarına borçlarını ödeme kolaylığı nasip eyle Allah'ım. Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. Bizleri, annemizi, babamızı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla Allah'ım. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Ya Rabbi, sevgili Peygamberimiz senden neyi istemişse biz de onları istiyoruz. Hangi şeylerden sana sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Himayene, hifz-u inayet çadırına bizleri de dahil eyle Allah'ım. Bütün günahlarımızdan arınmış bir kul olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Tevbelerimizi, evbelerimizi, inabelerimizi, yakarışlarımızı ne olur bizlerden kabul eyle Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerreleri adedince, mahlukatının sayıları adedince salatu selamlar gönderiyoruz. Salat ve selamlarımızı bizlerden ona ulaştırıver Allah'ım. Onun yıldızlar topluluğu güzide ashabına salatu selamlar ederek bunları senden diliyor ve dileniyoruz. Ne olur dualarımızı icabet eyle Allah'ım. Bizlere vermiş olduğun akıl nimeti, sağlık nimeti karşılığında sana sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Bizleri imanla şereflendirdiğin için sana hamdü senalar olsun Allah'ım. Her daim hamd eden, şükreden bahtiyar kullarından eyle Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.